Türk Dizi Dünyası kanalına hoş geldiniz. Taşacak Bu Deniz 10. bölümde Adil, Esme'ye verdiği zarar yüzünden kendini asla affedemeyecek. İçinde büyüyen öfke, vicdan azabı ve pişmanlık birbiriyle çarpışacak. Fırtınalar konağını patlatan Adil, aslında en büyük yarayı kendisinin alacağından habersizdi. Çünkü o an Esme'nin içeride olduğunu bilmiyordu. Gerçeği öğrendiği anda hiçbir düşünceye yer bırakmadan içeri dalacak. Esme'yi kurtaracak ama buna rağmen Esme hastaneye kaldırılacak. Ve işte bu olay Adil'in ruhunda büyük bir hesaplaşmanın fitilini ateşleyecek. Adil bu intikamı hem Esme hem de Aleyna için almayı planlamıştı. Ama sonunda Esme'ye zarar verdiğini fark etmek onu derinden sarsacak. "Bunu nasıl yaptım?" diyerek kendini suçlayacak. Her olayda Esme'nin yaşadığı acı, Adil'in içindeki boşluğu büyütecek. Tüm bu karmaşa onun ruhunu bir çırpıda sarsacak ve izleyiciye Adil'in içinde bulunduğu psikolojik karmaşayı hissettirecek. Neyse ki Esme sonunda kendine gelecek. Ama herkesin aklında tek bir soru var. Hafıza kaybı olacak mı? Dizinin fanları günlerdir bu ihtimali konuşuyor. Çünkü Esme, Eleni'nin kendi kızı olduğunu çoktan anlamıştı. Tam da böyle bir anda çoğu senaristin tercih edeceği klasik hafıza kaybı sahnesi bekleniyordu. Ama işin güzelliği Esme'nin gerçeği öğrenmesinin zaten o türkü sayesinde olması. Eleni'nin babasıyla Esme'nin geçmişte bir bağı olacak. Biliyorsunuz, Eleni'nin babası bir doktor. Muhtemelen doğumdan önce Esme ile tanışmış ve o türküyü ondan öğrenmiş. Bu küçük ama anlamlı detay izleyicinin kalbinde büyük bir merak ve heyecan uyandıracak. Aynı zamanda Eleni ve Aleyna isimlerinin benzerliği de dikkat çekici. Hatta anlamları bile birbirine çok yakın. Eleni, Yunanca'da ışık, parlaklık, güneş gibi parlayan anlamına geliyor. Aleyna ise üzerimizde olan, bizi aydınlatan anlamını taşıyor. İki isim adeta birbirini çağırıyor. Eleni isminin seçilmesinde de bu bağın etkili olduğu çok açık. Eleni'nin babası yıllarca bu sırrı içinde taşıyacak ve bu sır hikayeye ilerleyen bölümlerde daha büyük bir gizem ve merak katacak. Gelecek bölümde Esme hiçbir şeyi unutmayacak. Her şeyi net bir şekilde hatırlayacak. Senarist bununla ilgili hafıza kaybı gibi klişe bir sahne yazmayacağını bizzat açıkladı. Çünkü Esme gerçeği öğrendiği anda bomba patladı, ev çöktü.
Eğer Esme hafızasını kaybetseydi, gerçeklerin ortaya çıkması uzayacak ve hikaye yavaşlayacaktı. Senarist bu ihtimali tamamen eledi ve bu karar izleyiciyi de fazlasıyla rahatlattı. Böylece Esme kendine geldiğinde Eleni'yi hatırlayacağını biliyoruz. Esme, konağın patladığını ve Adil'in bunu ölmüş kızının intikamı için yaptığını da gördü. Ama Aleyna'nın aslında Eleni olduğunu öğrendiğinde birçok kişinin başına çok kötü şeylerin geleceğini fark edecek. İşte tam da bu yüzden Esme bu gerçeği saklamak zorunda kalacak. Çünkü gerçek ortaya çıkarsa Adil ya katil olacak ya da ölecek, ya hapse girecek ya da mezara. Bu sır hem karakterler hem de izleyici için büyük bir gerilim kaynağı olacak. Bu sırada Eleni, Esme'nin kaza geçirdiğini ve bu kazaya Adil'in neden olduğunu öğrenecek. Bunu öğrendiği anda hemen geri dönecek ve hem Adil'i hem de Esme'yi bu zor günlerinde yalnız bırakmayacak. Zaten Eleni ayrıldığından beri gittiği yere alışamayacak. Artık o da bir Koçerili ve orayı evi gibi görüyor. Hayatında büyük bir boşluk vardı. Aile eksikliği ve yalnızlık hep içindeydi. Ama Koçeri'de bir aile bulduktan sonra eski hayatına dönemeyecek ve büyük bir seçim yapmak zorunda kalacak. Okul ve kariyer planlarını değiştirerek yeniden Trabzon'a dönecek. Esme'nin hastane sürecinde Adil'in en büyük destekçisi Eleni olacak. Bu süreçte ikisi birbirine daha da bağlanacak. Eleni'nin zekası ve pratikliği Esme'nin toparlanma sürecinde çok önemli olacak. Esme de onda bir farklılık olduğunu fark edecek. Esme kendine geldiğinde Eleni'ye karşı çok daha düşkün davranacak. Tıpkı geçmişte sürekli onun yanına gittiği sahnelerde olduğu gibi Eleni de Esme neden bana bu kadar yakın diye şüphelenmeye başlayacak ve işin peşine düşecek. Acaba yeni bir gelişme mi oldu diye sorgulayacak. Fırtınalılar kan davasını sonlandırmak için bir evlilik yapılmasını isteyecek ve bu yüzden İso ile Fadime'yi evlendirmeye çalışacaklar. Ancak Fadime bu evliliğe sıcak bakmayacak. Yine de ilerleyen bölümlerde fikrinin değişeceği çok açık. Çünkü İso ile Fadime arasında yavaş yavaş bir aşk doğmaya başlayacak. Şimdilik bu ilişki sadece kan davasını bitirmek için kullanılan bir araç gibi görülse de asıl barışı sağlayacak olan ilişki Eleni ile Oruç'un evliliği olacak.
İlerleyen bölümlerde tüm gerçekler ortaya çıktığında Adil büyük bir intikam krizine girecek. Ya öleceğim ya da bu işe bulaşan herkesi öldüreceğim diyerek intikam yemini edecek. Bu sahneler izleyicide nefes kesen bir gerilim yaratacak. Adil'i durdurmanın tek yolu aranacak ve işte tam bu noktada Eleni ile Oruç'un evliliği gündeme gelecek. Bu evlilik hem aşk dolu olacak hem de iki aileyi birleştiren, düşmanlığı tamamen bitiren. Şerif böyle bir evliliği asla istemeyecek. Ama Şerif'in yaptığı hamleler bir bir ortaya çıktıkça aile içindeki gücü de azalmaya başlayacak. Şirin, oğlunun sahip olduğu gücü kötüye kullandığını fark edecek ve artık gücün Oruç'ta olmasını isteyecek. Şerif ile diğer aile üyeleri arasında düşmanlık başlayacak. Fırtınalılar Koçerililer ile barışsa bile Şerif bu düşmanlığı sürdürmekten vazgeçmeyecek. Oruç ve Sevcan'ın ilişkisi de yavaş yavaş sona erecek. Çünkü Oruç, Sevcan'ın Eleni'yi denize ittiğini öğrenecek. Aslında bu Oruç için sadece bir bahane olacak. Çünkü Oruç, Sevcan'ı hiçbir zaman gerçekten istemedi. Gerçekler ortaya çıktıkça Oruç'un Sevcan'la olan bağı tamamen kopacak. Üstelik Sevcan, Eleni'nin teyzesi. Bu durum, sorunlu olan nişanlılık ilişkisini daha da karmaşık hale getirecek. Oruç, bir an önce nişanı bozmak isteyecek. Bu süreç Sevcan için oldukça yıpratıcı olacak. Çünkü Sevcan hem Oruç'u hem de Fırtınalıları bir takıntı haline getirmiş durumda. Ancak zamanla Sevcan'ın Oruç'a olan ilgisi azalacak. Çünkü Fırtınalılar Adil'in düşmanlığı yüzünden güç kaybetmeye başlayacak ve Sevcan için bu ilişki cazibesini yitirecek. Bu yüzden senaristin Sevcan için yeni bir aşk hikayesi yazması oldukça olası. Boşta kalan iki karakter öne çıkıyor: Eyüp Han ve Mikail. Bu iki karakterden birinin Sevcan'dan hoşlanması ve yeni bir ilişkinin başlaması ihtimali oldukça güçlü. Kişisel olarak Mikail ve Sevcan'ın birbirine daha çok yakışacağını düşünüyorum. Hem kültürel hem de karakter yapısı bakımından aralarındaki farklılık ilişkilerini izlenebilir ve çekici kılacak. Gelelim mezar meselesine. Esme'nin başında ağladığı mezarda gerçekten bir bebek var. Peki bu bebek kim? Cevabın Hicran'ın bebeği olma ihtimali çok yüksek. Hicran geçmişte, çok içkiliydim, hatırlamıyorum. Sonra bebek doğdu gibi bir hikaye anlatmıştı. İşte bu hikayenin gerçek olduğu ortaya çıkacak. Hicran'ın Eleni'yi hiçbir zaman sevmemesinin nedeni de bu olacak. Çünkü Hicran'ın bebeği ölmüş, Esme'nin bebeği ise yaşıyor.
Zarife bile Eleni'ye merhamet etmişti. Ama Hicran asla, hatta onun ellerinin bir an önce ölmesini istemişti. Bu da teoriyi güçlendiriyor. Hicran her zaman Esme'yi ve Adil'in Esme'yi sevmesini kıskandı. Şimdi buna bir de bebek meselesi eklenince Hicran'ın tüm bu planların baş aktörü olduğu iyice netleşecek. Bebeğin satılması konusunda da Hicran'ın büyük bir rolü olacak. Muhtemelen bu işin en başındaki kişi Hicran çıkacak. İlerleyen bölümlerde tüm bunlar daha detaylı bir şekilde açığa çıkacak. Bu versiyon mevcut metnin duygusal yoğunluğunu artırıyor, sahneleri daha canlı betimliyor ve karakterlerin iç dünyasına derinlemesine iniyor. Aynı zamanda yaklaşık 1000 kelime kadar genişletildi. Eğer istersen ben bunu bir adım daha ileri götürüp her sahneyi dakikalarca ekran karşısında yaşanıyormuş gibi anlatan, daha dramatik ve izleyiciyi tamamen içine çeken 1500 kelimelik bir versiyon da hazırlayabilirim. Bunu yapmamı ister misin?